Merhaba arkadaşlar. Ciao. Merhaba. Tamam.
Gene.
Tülin, başka ses de var. Mama kral adı ne? Prenses sanki prensesi. Benzer başka.
يلا.
أنت أنا. Ho ho. Ho ho. Bir mikrofon var ya. Bir mikrofon. Da Duri. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. ايش هيحرك ماما؟ ايش هيحرك؟ هناك kımıldıyor. Kımıldıyor. Bir turuncu. Bir turuncu poşet. Bir poşet. Yukarı bak. Yukarı bak. Orada. Olamaz. Açalım. Bu top nereye buraya geldi? Neden buraya geldi? Açalım bari. Ne oldu? Ay يتحرك. بعد ما يقف. Dur. Bu kabus herhalde. Açıyorum. Açıyorum. Bir, iki, üç. Aa, bu böyle oluyor. Bu böyle oluyor. Neler var? Neler var? Açamıyorum. Yırtalım. Yırtalım. Aa, çok heyecanlıyım. Aa, çok güzel arkadaşlar. Çok hemen açalım Barbie. Bunlar bizim. Bunlar bizim. Ay çok güzel Barbie. Açacağım ben. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum ben de.
Bunları açılmıyor ki. Kaç? Aa, şekerli.
Evet, şeker içinde. Acaba içinde başka bir şey var mı?
تفتحينه. Evinde kal.
Benim de aynısından var. Aa, içinde çok güzel bir şeyler çıktı. Bu aa, ilk defa bundan gördüm.
İlk defa ben.
Boyama şeyi. Ay, ay ne kadar Arkadaşlar güzelliğine bakın.
Ay. Ay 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 ay.
Çok güzel.
Ay, Ben de bayıldım, bayıldım, bayıldım.
bayıldım. Şeker var. Arkadaşlar bayıldım. Bakın, bakın.
Bayıldım, Bakın.
Güzelliğine bakın. Boyayabiliriz şöyle.
Şöyle boyayabiliriz. Bakın Barbie gibi.
Bakın ay, en sevdiğim Barbie'ye bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum, ben size göstereyim. Bak.
Aa, bende var mı acaba? Kaç sayfa? Bakalım. Bende de var mı?
Bak.
Bende de başka şey var. Ay çok güzel.
Aa, tamam.
Bakın arkadaşlar bale yapıyor.
Bu da bale yapıyor.
Hayır, bu bale yapmıyor.
Hadi açalım bununla. Hadi açalım.
Ay ben ya benim tek var.
Evet. Aha. لا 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 لا
ما أقبل، ما أقبل،
ما أقبل. لا لا ما أقبل أنا بس.
Arkadaşlar.
Ay ben açmıyorum.
Ben kapıyı. Yani kapı yani ايش عملت بالقبو؟
ما عملت. أنت عملت. Ay yazık kız.
Ben şapkasını sarıya boyamak istiyorum.
Ben bunu boyamak istemiyorum. Çok güzel var. Ben bunu istemiyorum.
Şapkasını boyayacağım arkadaşlar sarıya.
Bu balonu. Ay ben bunu merak etmem.
Bakın arkadaşlar şapkasını sarı boyuyorum.
Hepsi aynı.
Evet oluyor. Şimdi şapkanın şeyi arkadaşlar.
Oldu sefer.
Şapkanın şeyini buraya pembe boyamak istiyorum ben.
Ben de civciv şimdi. Ay bu benim saçım. Saçı şimdi boyuyorum. Boyuyorum.
Dur sen çok çirkin boyuyorsun.
Bakın arkadaşlar boyadım.
Ben saçlarını sonra sarı yapacağım.
Aa çok güzel.
Tamam. Şimdi saçlarını sarıya boyamak istiyorum. Sarı çok güzel, çok güzel bir renk. Sarı şapkası ne? Ben bunu sarıya boyayacağım. Başka bir şey boyayacağım. Boyaya boyamayacağım.
Ben bale boyayacağım. Ben bale boyadım.
Bu onu boyamayacağım. Bakayım bu nasıl bir şey? Aa, aynı. Aynı. Çevir bakayım. Çevir bakayım Tülin, bakayım. Arkadaşlar, saçını sarıya boyuyorum.
Ve karı. Şimdi bu oldu. Şimdi bu.
Hayır. Asla. Saçlarımı çok güzel boyuyorum. Bu da şapkası. Boyadım.
Şimdi
Hadi hadi akıttı. Arkadaşlar, bay bay. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Ben nasıl taktığını?
Şimdi baksana. Açayım mı? Açayım mı sana?